Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, Rabbimizden niyaz ederiz ki kitabımız Kur'an-ı Kerim'i okuyan, amel eden, bağlanan ve ondan taviz vermeyen kullarından bizi kılsın. Amin. Bu Kur'an'ımız ilimle doludur. 10, 100, 1000 kaç başlık açılsa yine yetmez. Kur'an-ı Kerim'de o kadar ilimler var. Tamamını bilmeye ömrümüz yetmeyebilir, mesleğimiz uygun olmayabilir, zekamız yetmeyebilir. Ama bir şeyler bilmek, aklımızda bir şeylerin kalması çok büyük bir nimettir. Mesela Kehf suresinin 15. cüzde bulunan bir sure olduğunu ve bu surenin Ashab-ı Kehf diye birisini, bir grubu anlattığını bilmemiz bir ilimdir. 10 binde bir de olsa bir ilimdir bu. Ama ne yazık ki Kur'an okuyabilenler bile bazen dikkat etmeyip çok güzel bir örnek aklımızda kalsın diye zikrediyorum. Mesela ne diyor? Ashab-ı Keyif suresi diyor. Keyif. Ne keyif be maşallah, mağarada 300 sene beklemişler Allah için. Ashab-ı Kehf başka şey, Ashab-ı Keyif başka bir şey. Kehf mağara demek. Keyif de bildiğimiz keyif sürmek demek. Yani Ashab-ı Kehf, Kehf suresinden kaynaklanıyor. Sadece bugünkü dinlediğimiz şeylerle bunu öğrensek, Ashab-ı Kehf Kur'an'daki bir olayın adıdır ve mağara demektir. Bu bir ilim işte. Bunun gibi 10.000 tane kavram topladın mı küçük bir alim oluyorsun. 20.000 tane topladın mı alim oluyorsun. Amel ettin mi onunla da cennete giriyorsun gibi düşünelim. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in 15. cüzü Mi'raç olayını anlatan ayetle başlıyor. Mi'raç, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'de iken Allah'ın takdir buyurduğu bir sistemle Mescid-i Aksa'ya gitmesinin adı, oradan da göklere yükselmesinin adı. Birine İsra, Mirac'ın ilk bölümüne İsra, sonrasına da Miraç adı verilmektedir. İlk konusu bu Mescid-i Aksa'ya yürüyüştür. Ondan sonra İsrail oğullarının nasıl yeryüzünü ifsad ettiklerini ve nasıl peygamberlerle savaştıklarını, nasıl Allah'ın onlara azaplar gönderdiğini, sonra tövbe edip veyahut da bir düzeldikleri için o azabın kalktığını ama bir daha aynı ifsadı yaparlarsa Allah-u Teala'nın o azabı bir daha göndereceğini bu sure, yani İsra suresi haber veriyor 15. cüzün konuları arasında. İnşallah o azgınlıklarının, bütün dünyayı ifsad edişlerinin bardağı taşıran noktasına gelinmiştir de Allah onları insanlığın, ümmetin demiyorum, insanlığın başından giderir inşallahü Teala. Bu cüzde Kur'an-ı Kerim'in insanlığın nasıl hidayet kaynağı olarak geldiği özellikle vurgulanıyor. Dünya ve ahiret tanıtılıyor. Dünya için çalışanlar, ahiret için çalışanlar diye insanlık tasnif ediliyor. Ve bazı ahlaki, sosyal öğütler veriyor Allahu Teala. Yani mümin insanın Kur'an terbiyesi görmüş, Kur'an anlamış insanın hangi sosyal ahlaka sahip olacağını, ahlaki niteliğinin neler olacağını öğütlüyor Allahu Teala. Müşriklere karşı siz, siz yanlış yapıyorsunuz diyen ayetler var. İblisin karşısında ey iblis diye başlamış gibi olan, sen şöyle ettin, sen böyle niye böyle yaptın, ben şunun için böyle yaptım diyen bir karşılıklı diyalog var ve iblisten kurtuluşla ilgili uyarı var ve kıyamet günü iblisin hiçbir şekilde Allahu Teala'nın karşısında kimseyi kurtaramayacağı, Allah'a kulluktan başka kimsenin kurtulamayacağı şeklinde uyarı var. Ve bu cüzdeki muhteşem not alınması gereken hususlardan birisi de Allahu Teala'nın peygamberine indirdiği bu Kur'an'da hiçbir şekilde kafirlere birazcık da olsa meyletmemesini emreden ayetler var. Meyletecek olsa ki olmaz böyle bir şey, helak olur şeklinde ayet var. Şüphesiz biraz aklı olan, kurbağa kadar aklı olan bile bilir ki Allah'ın peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kafirlerle bağlantısı olmaz. Kafirlere meyli olmaz, sempatisi olmaz. Bunu Allah biliyor. Öyle o zaten. Niye bu ayet? Bu ayet müminlere hitap ediyor. Kafirlerle sempatik bir bağlantınız olmayacak diye ona, yani peygamber bile haşa birazcık, ayet aynen böyle, birazcık kafirlere sempatiyle bakacak olsa helak olacak ise eğer, müminler bunu yaparlarsa o birazcık bile olmadan maazallah helak olabilirler. Bunu ayet hatırlatıyor. Yine bu cüzde Allah'ın evreni gösteren ayetleri var. Bunun yaratanı Allah işte diyen ayetler var. Ve Firavun'un Musa aleyhisselamı yalanlayışıyla ve onun sonuçla, o yalanlamanın sonuçlarıyla ilgili ayetler var. Kur'an'ın indiriliş gayeleri bu cüzde anlatılıyor ve Kur'an'a karşı edep konusu özellikle gündeme getiriliyor. Yine bu cüzde Ashab-ı Kehf başta söylediğimiz gibi anlatılıyor. Ashab-ı Kehf kimdir? Roma İmparatorunun karşısında Allah diyen yiğit birkaç delikanlı, 6 kişi veya 7 kişiler, 50 kişi falan değiller. Bir küçük grupla, yani 10 kişi değiller zaten. Hiç yani iki sayılı değiller. O kadar az kimse ama dünyanın yarısının imparatoru olan bir zalimin karşısında Allah var, siz kimsiniz diyen yiğitler bunlar. Sonra onun zulmünden kaçıp bir mağaraya sığınıyorlar. Orada Allah onları 300 sene uyutuyor. 300 sene sonra uyanıp şehire iniyor bir tanesi. Onların hikayesini bilenler onları canlı görünce Allah'ın dünyada bile henüz kıyamet kopmadan 300 sene sonra birisini dirilttiğini, uyuduğunu, uyuttuğunu, uyandırdığını gözleriyle görüyorlar. Bu bir iman işareti oluyor. Ama genel olarak Kehf olayında, yani Ashab-ı Kehf olayında ve Kehf suresinde diyelim daha ifade yerinde olur. Bu Kehf suresinde 4 türlü imtihanın insanı beklediğini Allah hatırlatmış oluyor. Birincisi, insan dini üzerinden imtihan olur. İnsan malı üzerinden imtihan olur. İnsan bilgisi üzerinden imtihan olur. İnsan siyasi otorite nedeniyle imtihan olur. Din üzerinden imtihan Ashab-ı Kehf'in örneğidir. Surenin başında anlatılıyor. Allah onların şefaatine bizi nail etsin. Onlar nasıl bu imtihanı kazandıklarını Allah anlatıyor. Mal üzerinden de bostanının zekatını, sadakasını vermeyen veya veren insanlar örneği var. Yine Kehf suresinde Musa aleyhisselam, Hızır aleyhisselam olayı anlatılarak da bilginin insan için nasıl imtihan olduğu anlatılıyor. Ve Zülkarneyn olayı anlatılarak da siyasi otoritenin Allah'a kulluk açısından kullanılması veya Allah'a kulluğa engel olması gibi örnek verilmiş oluyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin.